Nüfusun hızlı artmasının olumsuz sonuçları olduğu gibi bir takım olumlu sonuçları da vardır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de nüfus artışının olumlu sonuçları arasında değerlendirilemez demiş. Mal ve hizmetlere olan talebin artması olumlu bir sonuçtur. Hızlı nüfus artışının olumlu bir sonucudur. Vergi gelirlerinin artarak ekonomiye katkı sağlaması olumlu bir sonuçtur. Doğal kaynaklarının tüketiminin artması da kullanımının artması olumlu bir sonuç değildir arkadaşlar. Olumsuz bir sonuçtur. O zaman cevabımız Ceyhan olur. Ulaşım, ticaret faaliyetlerinde canlanma olması, ülkenin beyin gücüne katkı sağlaması, bunların hepsi nüfus artışının yüksek olmasının getirdiği e, olumsuz sonuçlardır. Olumlu, özür dilerim, olumlu sonuçlardır. E, olumsuz sonuç e, Ceyhan'da verilmişti. Doğru cevabımız Ceyhan bu yüzden. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlarda nüfus yoğunluğunun durumu ve nedeni hakkında eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Hangi yanlış, hangi ifade yanlıştır diye soruyor. Bakalım şimdi nüfus yoğunluğu bir de demiş şurada. Fazladır demiş. Evet doğru, fazla. Bunun nedeni nedir? Ulaşım ve ticaretin gelişmesidir. Doğru. Burada ulaşım ve ticaret gelişmiştir. Sanayi gelişmiştir. Tarım alanları fazladır. Bunlardan dolayı nüfus yoğunluğu fazladır. O zaman bu ifade doğru oldu. iki numaralı merkez Teke Platosu. Burada nüfus yoğunluğu az demiş. Bu da doğru. Peki niye nüfus yoğunluğu az? Karstik ve engebeli olduğu için demiş. Doğru mu? Doğru. Kesinlikle Teke Platosu ve hatta şuradaki Taşeli Platosu da karstik ve engebeli olduğu için e, nüfus yoğunluğu az, nüfus yoğunluğu seyrek olduğu yerlerdendir. Bu ifade de doğru. üçe bakıyorum. üç numaralı yer Çukurova. Burada demiş ki nüfus yoğunluğu fazla. Bu da doğru. Peki niye fazla? Tarıma dayalı sanayi ve verimli topraktan dolayı fazla demiş. Doğru. Burada Çukurova olduğu için tarım gelişmiştir, tarıma dayalı sanayi gelişmiştir. Toprak verimlidir. Bu yüzden kalabalıktır. Nüfus yoğunluğu fazladır. Bu ifade de doğru. dörde bakıyorum. dört neresi? Ankara ve çevresi. Nüfus yoğunluğu az demiş. Nüfus yoğunluğu Ankara'da az değil. Bu ifade yanlış oldu o zaman. Cevabımız de, e, Denizli olacak. Tatlı su kaynaklarının azlığı demiş ama böyle bir durum yok burada. Tatlı su kaynaklarının azlığı yüzünden e, nüfus yoğunluğunun az olduğu yeri şu bölgeyi alabilirsiniz. Tuz Gölü ve çevresi alınabilir. Yani Konya Ovası, Tuz Gölü çevresi. Hatta Konya Ovası tam olarak değil, biraz daha Tuz Gölü'ne yakın şu kısımları alınabilir. Dolayısıyla burada tatlı su kaynaklarının azlığı dörtte söz konusu değil. Zaten Ankara'nın olduğu bölge e, nüfus yoğunluğu az da değil. Cevabımız Denizli oldu. Denizli yanlış yani. E'de de elverişsiz iklim, dağlık e, arazi yapısı demiş. Hakkari dağlık yöresi elverişsiz bir iklime sahip. Arazi dağlık, ulaşımı zor. Bundan dolayı nüfusu seyrektir zaten. Bu da doğru olmuş oldu. Teyit etmiş olduk yani. Cevabımız Denizli yani.
Nüfus kriterine göre Türkiye'de nüfusu on binin altında olan yerleşmeler kırsal, bu sayının üstünde olan yerleşmeler şehirsel ya da kentsel yerleşme olarak kabul edilmektedir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış olarak verilen yerlerin hangisi şehirsel nüfus oranının daha fazla olduğu söylenebilir? Elbette ki birin İstanbul'un olduğu yerde şehirsel nüfusun daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız bu yüzden Adana olacak. Diğer bölgelere baktığımız zaman bir il merkezi olarak görmüyoruz oraları. Kırsal nüfusun on binin altında olduğu yerler olarak görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Adana oldu. Aşağıda Türkiye'nin iki bin on yedi yılına ait nüfus piramidi verilmiştir. Buna göre yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Hemen bakalım. Ee, ilk yargımız erkek ve kadın nüfus oranları birbirine yakın sayılır demiş. Şöyle bir baktığımızda genel olarak erkek ve kadın nüfus oranlarının birbirine yakın sayıldığını, tıpatıp aynıdır, birebir aynıdır demiyor, dikkat edin, birbirine yakın sayılır diyor. Genel olarak çok büyük bir farkın olmadığını gözlemliyorum yaş gruplarında. Biri aldım. Yaş nüfus içinde kadınların oranı erkeklerden fazladır. Yaş nüfus neresi? altmış beş yaşın üstü. Yani şuradan itibaren alacağım. Dikkat edin, yaş nüfus içerisinde özellikle şu e, yetmiş beş yetmiş dokuz, seksen seksen dört buralarda daha böyle belirginleşiyor. Hatta doksanlarda da daha belirginleşiyor. Kadın nüfus oranının erkek nüfus oranına göre daha fazla olduğunu görebiliyorum. Nüfus piramidi son on yıl öncesine göre kalkınmış bir ülkenin nüfus piramidine benzemeye, özür dilerim. Nüfus piramidi son otuz yıl öncesine göre kalkınmış ülkelerin nüfus piramidine benzemeye başlamıştır diyor. Gerçekten de nüfus piramidi bir önceki otuz, son otuz yıl öncesine kadar, yani şu bölgeye göre şu aşağıdaki kısmı incelediğimiz zaman birbirine yaklaşması nüfus miktarlarının, doğum oranının stabil olduğunun bir göstergesi, aynı zamanda çok büyük bir farkın olmadığının göstergesi. Dolayısıyla gelişmiş ülkelerin nüfus piramidine benzediğini görebiliyorum. O zaman biri aldım, ikiyi aldım ve üçü aldım. E, dörde bakalım. Nüfusun ortanca yaşı giderek düştüğü anlaşılmaktadır. Nüfusun ortanca yaşının düşmesi için şurada doğum oranlarının yükselmesi gerekiyor. Genç nüfusun artması gerekiyor. Halbuki burada doğum oranları yükselmemiş. Tam tersi, düşük doğum oranları var burada. Nüfus artış hızı düşük yani. Dolayısıyla nüfus artışının düşük olduğu bir yerde zaten ortanca yaş e, düşmeyecektir. E, yükselecektir. Tam tersi olacaktır yani. Dolayısıyla bunu almıyorum. otuz beş yıl önceki nüfus sayısı bugüne göre daha fazladır demiş. otuz beş yıl önceki nüfus sayısı dediği kısım e, şu kısımdır ama bugün e, ne göre daha az olduğunu görüyorum. Burada daha fazla olduğunu ifade etmiş. Daha az olduğunu görüyorum ben şuradaki nüfus sayısına baktığım zaman. Dolayısıyla bu ifadeyi de yanlış olarak aldım. O zaman ulaşabileceğim benim bir, iki ve üç oldu. Yani Ceyhan oldu cevabımız.
Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz seksen beş yılı sonrasında nüfusun artış hızında ciddi bir düşüş yaşanmış. Takip eden süreçte de nüfus artışı genel olarak azalmaya devam etmiştir diyor. Bu durumun nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilemez demiş. Hemen bakıyoruz. Yani bin dokuz yüz seksen beş yılından sonra nüfus artış hızının genel olarak azalmasının nedenleri arasında hangisi yoktur diyor. Şehirleşmeye bağlı olarak değişen aile yapısı. Evet, şehirleşmeye ba- bağlı olarak değişen aile yapısı daha böyle e, çekirdek aile modeline dönüşmesi e, nüfus artış hızını düşüren etkenlerden bir tanesidir son dönemde. Salgın hastalıklarla ciddi anlamda mücadele edilmesi. Şimdi zaten bin dokuz yüz seksen beşten sonra öyle çok ciddi bir salgın hastalık yok açıkçası. Dolayısıyla bunu alamıyoruz. Ee, bin dokuz yüz seksen beşten sonra nüfus artışının azalmasında bir neden değildir bu. Belki bu daha önceki yıllarda söz konusu olabilir. bin dokuz yüz kırk beş, elli, altmışlı yıllarda söz konusu olabilir ama bu dönem için böyle bir şey söz konusu değildir. Cevabımız Bursa oldu bu yüzden. Kadınların iş hayatında aktif rol oynamaya başlaması ki gerçekten bin dokuz yüz seksen seksen beşten sonra kadınlar iş hayatına girmiş. Dolayısıyla aktif olarak çalışmaya başlayan kadınların fazla çocuk bakma imkanı doğal olarak ortadan kalkmıştır. Dolayısıyla bu ifade de yanlış bir ifadedir. Özür dilerim, doğru bir ifadedir. Evlilik yaşının yükselmesi de nüfus artış hızının azalmasında etkendir. Çünkü eskiden liseyi bitiren, işte o dönemleri on sekiz yirmi yaşını bitiren insanlar evlenirken şu dönemde işte okula gidiyor, üniversiteye gidiyor, iş bulma derken evlilik yaşı yüksel, yükseldi, yükseliyor. Buna bağlı olarak da nüfus artış hızımızda bir azalma gerçekleşiyor. Doğum oranları düşüyor çünkü buna bağlı olarak. Eğitim seviyesinde ilerlemelerin olması da nüfus artış hızını azaltan faktörlerden birisidir. Eğitim seviyesinde ilerleme olduğu zaman insanlar bilinçleniyor. Çok fazla çocuk yapmanın e, ekonomik olarak e, kendini yoracağını düşünüp e, ne kadar az çocuk yaparsa e, o kadar fazla o çocuğa e, ilgi gösterebileceğini ekonomik anlamda düşünüp e, insanların bilinçlenmesi nüfus artış hızının azalmasına son yıllarda özellikle sebep olmuştur. Dolayısıyla A'da, C'de, D'de ve E'de bunlar nüfus artış hızını bin dokuz yüz seksen beşten sonra azaltan unsurlardır. Fakat salgın hastalıklar bin dokuz yüz seksen beşten sonra zaten gündemimizde olmadığı için böyle bir şeyden bahsedemiyoruz. Cevabımız Bursa.
Bu dönemde Türkiye'de aile planlamasına yönelik yapılan çalışmalarla sosyal ve ekonomik hayatta yaşanan gelişmelere bağlı olarak ülke nüfusunun artış hızında önemli bir azalma olmuştur. Özellikle aile planlaması Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulmasıyla altmıştan sonraki dönemde karşımıza çıkıyor. Yani burada zaten yaklaşık olarak hangi şıkka gideceğimizi bulduk. Devam edelim. Özellikle Almanya ve Hollanda gibi dış ülkelere doğru gerçekleşen işçi göçleri ülkemizdeki nüfus artış hızının düşmesinde etkili olmuştur. Yine dönem olarak altmıştan sonrası bahsediliyor. Bu dönemin sonunda Türkiye nüfusu elli milyona ulaşmıştır. Türkiye nüfusunun değişimiyle ilgili verilen yukarıdaki gelişmelerin ait olduğu dönem aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'de otuz kırk beş dönemine bakarsak bu aralığa nüfus artış hızında hızlı bir düşüş olmuştu. Ama bunun sebebi aile planlaması değil, özellikle ikinci Dünya Savaşı'nın etkileriydi. elli beş altmış dönemine doğru hızlı bir artış yaşandı ve zirveye ulaştı nüfus artış hızı. İşte buradan sonra artık Devlet Planlama Teşkilatı'nın da kurulmasıyla birlikte aile planlaması, nüfus artış hızını düşürücü bazı girişimler yaşanmıştı. seksen beş iki bin döneminde ki günümüze daha yakın bir dönem, bu dönemde kadınların çalışma hayatına katılması daha aktif bir şekilde olmuştu. iki bin iki bin on beş dönemi ki nüfus artış hızında baktığımızda bazı azalmalar tekrar, e, artış hızını arttırıcı politikaları gündeme getirmişti. O yüzden yukarıda bahsedilen özelliklere uygun olarak C şıkkını bin dokuz yüz altmış seksen beş dönemini dikkate aldık.
Yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlardan hangisi nüfus daha seyrektir demiş. Şöyle bir baktığımda burası Çukurova, nüfus kalabalık. Antalya Körfezi, Antalya Ovası çevresi nüfus kalabalık. Bu bölgede nüfusun seyrek olduğu yerler şu yerler. Tekeli Taşeli Platosu, Toros Dağları belki. Ama bir ile ikinin olduğu yer nüfus seyrek değil. Sonra üç numaranın olduğu yere bakıyorum. Burasının Samsun olduğunu görüyorum. Samsun'a geldiğimiz zaman Karadeniz'in en yoğun nüfuslu olduğu, e, en yoğun nüfuslu olan yeri olduğunu biliyorum Samsun'un. İşte şurada Bafra Ovası, şurada Çarşamba Ovası var. Dolayısıyla bu da değil. E, dört numaraya geldiğim zaman e, dört numara özellikle e, Edremit Körfezi'nin olduğu bölge e, nüfusu nispeten şunlarla karşılaştırdığım zaman seyrek diyebilirim. Fakat daha seyrek olan bir yer var. O daha seyrek olan yerde beş numaradır. beş numara Yıldız Dağları bölümüdür. Dolayısıyla Yıldız Dağları diye ifade ettiğime göre burası engebeli bir bölgedir. Burası hem çok sapadır, e, engebelidir, e, tarım alanları dardır, e, ulaşım zordur bu bölgeye. Dolayısıyla dört ile karşılaştırdığımda Yıldız Dağları'nda daha fazla böyle e, seyreklik görebiliyorum. Cevabım benim Edirne olacak bu yüzden. Ama belki Yıldız Dağları olmasaydı şu diğerlerinin içerisinde en seyrek nüfuslusu dört numara diyebilirdim. Ama Yıldız Dağları burada benim cevabım oldu.
Kalkınmış ülkeleri kalkınmamış ülkelerden ayıran bazı nüfus özellikleri vardır. Buna göre aşağı, e, bu özelliklerden hangileri bunlar arasında sayılabilir demiş. Bakalım hemen. E, genç nüfus oranının az olması kalkınmış ülkelerle kalkınmamış ülkeler arasında ya da kalkınamamış ülkeler arasındaki e, farkı ortaya koyan kriterlerden, özelliklerden bir tanesidir. E, kalkınmış ülkelerde genç nüfus oranı az olur. Kalkınmış ülkelerde nüfus artış hızı düşük olur. Kalkınmış ülkelerde yaş nüfus oranı fazla olur. Bu ifade de doğru. Üçü de doğru olduğu zaman. Ee, birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranının fazla olması değil, tam tersi az olması beklenir. Çünkü birincil ekonomik faaliyet tarım gibi, hayvancılık gibi, ormancılık gibi, balıkçılık gibi, ee, özellikle gelişmemiş ülkelerde e, çalışan insanların yoğunlukla çalıştığı sektörlerdir. Dolayısıyla e, bunu almıyorum ama diğer üçünü alıyorum. Kalkınmış ülkeler, e, ülkenin kriterleridir bunlar ya da belirleyici e, özelliklerdir. bir, iki, üçün hepsini bir arada görebildiğim Edirne var. O zaman cevabım Edirne oluyor. Bir ülkenin nüfus piramidinin tabanı gittikçe daralıyorsa bu ülkeyle ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğru olur demiş. Bakalım hemen. E, tabanı daralan bir piramitten bahsediyoruz. Yani ne olabilir? İşte şu e, asimetrik taban şekilde olabilir ya da başka bir şekilde olabilir ama sonuçta tabanın daralmasından bahsediyor. Tabanın daralması demek şurada mesela e, en tabandaki sıfır dört yaş arası, onun beş, onun bir üstü beş dokuz arası. Tabanın daralması demek şuradaki insanın azalması demek. Yani çocuk bebeklerin azalması demek. Hangi bebekler? Yeni doğan bebeklerin azalması demek. O ne demek? Doğum oranının azalması demek. Yani şurada aslında tabanı daraldığında doğum oranı azalıyor diyebilirim. Ee, yüksek doğum ve ölüm, e, yüksek doğum ve düşük ölüm hızına sahiptir demiş. Yani buradan e, bu yorum çıkmaz. Tam tersi, tabanın geniş olması yüksek doğum olmasına yol açacaktır. Kadınlar erken yaşta evlendirilmektedir. Piramide bakarak zaten bunu yorumlayamazsınız. Doğum oranları ve genç nüfus oranı azalmaktadır demiş. Evet, doğum oranı azalıyor dedik. E zaten doğum oranı azaldığı zaman ilerleyen yaşlarda genç nüfus oranının azalmasına sebep olur bu. Cevap Ceyhan oldu. Çalışanların yaş ortalaması çok düşüktür demiş. Bunu bilmiyoruz, bilemeyiz. Tam tersi aslında e, çalışanları bilemeyiz ama şöyle bir genel ifade e, yorumda bulunabiliriz. E, doğum oranının düşmesi ortalama e, buradaki yaş ortalamasını yükseltecektir. Yaş ortalaması yükseldiğinde de çalışan insanların otomatik olarak yaş ortalaması yükselecektir. E, tam tersi sonuç çıkacaktır yani. E, böyle bir dolaylı yorum yapabiliriz. Ülkede demografik yatırımlar hızla artmaktadır demiş. Demografik yatırım nedir? Nüfusa bağlı yatırımdır. Okul gibi, hastane gibi, e, Nüfusun temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik yatırımlardır. Dolayısıyla e, bir ülkede doğum oranı azalıyorsa nüfusun temel ihtiyaçları da e, o nüfusun ihtiyacı olan e, yatırım alanları da okul gibi, hastane gibi bunlar da azalacaktır. Dolayısıyla demografik yatırımlar artmaz, tam tersi burada azalıyor e, diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan oldu yani burada. Türkiye'nin aritmetik nüfus yoğunluğu ve yüz ölçümü biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi de bilinebilir? Aritmetik nüfus yoğunluğu eşittir toplam nüfus bölü toplam yüz ölçümüydü. Siz bir yerde aritmetik nüfus yoğunluğunu biliyorsanız, ee, şunu biliyorsanız, yüz ölçümünü de biliyorsanız neye ulaşabilirsiniz burada? Nüfus sayısına, toplam nüfusa ulaşabilirsiniz. Var mı öyle bir şık? Var. Bursa'da nüfus sayısını görüyorum. O zaman cevabımız Bursa oldu. Bu aritmetik nüfus yoğunluğundan kalkınma hızı, nüfus artışı, göç alma durumu, nüfus dağılışı gibi kavramları sadece şu formüle bakarak çıkartmanız imkansız. Yeryüzünde nüfus doğal ve beşeri faktörlerin etkisiyle dengeli bir dağılış göstermez. Bu durum Türkiye için de geçerlidir demiş. Bu duruma neden olan söz konusu faktörler arasında aşağıdakilerden hangisinin etkisinin daha az olduğu söylenebilir demiş. Yani nüfusun dağılışını hangisi etkilemez diye soruyor. Yeryüzü şekilleri nüfusun dağılışını etkiler. Doğal faktörlerden biridir. Nem ve yağış etkiler, doğal faktörlerden biridir. Sıcaklık ve yağış koşulları etkiler, doğal faktörlerden biridir. Jeolojik yapı etkilemez bir yerdeki nüfusun fazla olmasını ya da az olmasını. Jeolojik yapıya bakılarak karar verile, e, verilen e, bir kavram değildir yerleşme kavramı. Dolayısıyla cevabı Denizli olur. Ulaşım ve ticaret tabii ki bir yerde ulaşımın gelişmesi, ticaretin gelişmesi oranın fazla nüfuslanmasını ya da seyrek nüfuslanmasını e, sağlayacaktır. E, bu da beşeri faktörlerden bir tanesi. Ama şu jeolojik yapı kesinlikle nüfusun dağılışıyla ilgili bize bir e, etki e, sağlamaz. Cevabımız Denizli oldu bu yüzden. Türkiye'de Hakkari, Artvin ve Menteşe yöreleri gibi alanlarda nüfus seyrektir. Bu alanlarda nüfusun seyrek olmasının ortak nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu alanlarda nüfusun seyrek olmasının ortak nedeni e, Hakkari Dağlık yöresi, Artvin Doğu Karadeniz'in dağlık alanında, Menteşe Dağlık yöresi ismi zaten. Bunlar dağlık alanlardır. Sıcaklıkla, bitki örtüsüyle ilgisi yoktur ama engebeli topografyasıyla, yani engebeli yer şekilleriyle ilgisi vardır bu bölgelerin. Cevabımızı Ceyhan'da bulduk. Bakı, su kaynakları bunlar da e, nüfusun seyrek olmasının nedeni değildir arkadaşlar.